Bize yaşattığınız gururu sevdik. Ve şimdi kendi şehrimizde Sev Şampiyonlar Ligi dörtlü finallerinde tüm sevgimiz sizinle.
Sekmeyi kapat. 7 saniye.
Vakıfbank daima seninle.
0009 0011 00.
Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndan kaçırılmayacak yatırımlık fırsat.
Sekmeyi kapat.
43 ilde birbirinden değerli 383 muhtelif
Menü aşağıdan yukarı doğru genişletil. Geri, düğme, sistem. Sistem baş, Google. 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 Sesli arama, ara. Menü daraltıldı. Arama yapı. Webde TRT Çocuk için arama yap. Keşfete git, düğme. TRT Çocuk HTTPS. TRT Çocuk HT %0. TRT Çocuk. Google Chrome'a özelleşti. TRT Çocuk, geç, geç, video, oyun, canlı TR.
Alfabede her harfe bir sayı karşılık gelir. Gizemli günlük için bunu bilmen gerekir. Alfabede her harfe bir sayı karşılık gelir. Gizemli günlük için bunu bilmen gerekir. Gizemli gizemli aman ne gizemli, şifreleri çözmek için iyi dinle dersleri. Gizemli gizemli aman ne gizemli, şifreleri çözmek için iyi dinle dersleri. A birinci sırada, Z 29. Alfabeyi takip et, bu gizemli notumu. Türkçe ile matematik kardeş iki ders olur. Birinde iyiysen diğeri de bal olur. Gizemli gizemli aman ne gizemli, şifreleri çözmek için iyi dinle dersleri. Gizemli gizemli aman ne gizemli, şifreleri çözmek için iyi dinle dersleri.
Jeopark, jeolojik miras örneklerinin bir arada bulunduğu özel doğa koruma bölgeleridir. Ülkemizin ilk ve tek UNESCO Jeoparkı ise Manisa'daki Kula Salihli UNESCO Küresel Jeoparkı'dır.
3 dakika 9 saniye. 3.12. 3.13. 19.50.
Haberin Olsun'dan hepinize mutlu akşamlar. Bugün 30 Nisan Çarşamba. İlk haberimizle bültenimize başlıyoruz. Yazı yazmak için kullandığımız harfler yani alfabe farklı kültürleri tanımak için de birer araç. Bugün de dünyanın farklı alfabelerine göz atmaya devam ediyoruz.
Dünya genelinde farklı kültürler ve topluluklar tarafından
Sekmeyi. Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. Geri. Ana sayfa. Sesli arama. Ara. Menü daraltıldı. Canlı TV no. Keşfete git. Düğme. Tahminler list. Canlı TV izle H. Canlı TV izle https 2/www.kenlitv.my Canlı TV izle. Chrome. %0. İlerleme çubuğu. Web görüntü. TRT 1 canlı izle TRT 1 ana haber %0, %0, ilerleme çubuğu. TRT. Reklam yükleniyor.
Akademi giriş sınavı için zaman daralıyor diye düşünme.
Reklam Bu reklam 8 saniye.
Hemen doping hafızayla çalışmaya başla, zamanını en verimli şekilde yönet.
Artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü. Casper, Casper, teknolojiyi yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Telefon ve tablette Via, bilgisayarım Nirvana. Oyunda güç deyince Excalibur gelir akla. Casper, Casper, geleceği yaşatır.
Düğme. Chrome ad.
Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
5 dakika 55.
Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
5.59. 6. 6.02.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150.
6.04. 19.
Sepette 150 koduyla alevde ızgara lezzetiyle Burger King, efsane Sbarro, Usta Dönerci ve Usta Pideci lezzetlerini 150 TL indirimle hemen söyle.
Thomas, baban sana bir hatıra göndermiş.
Neredeymiş peki?
Antarktika'da.
Dondurulmuş penguen. Bana canlı penguen göndermiş. Neler oluyor? Bugün de işe gelemeyeceğim çünkü haşere sorunum var.
Neyse ki güzel bir dolabın var.
Bir zamanlar vardı. Aa, merhaba.
7 kere mesaj bıraktık. Anlaşma konusunda hiçbir haber gelmedi.
Sakın bir şeye dokunma. Pengueni geri göndermeliyim.
Babamın Penguenleri bugün TRT 1'de.
Bu cuma BİM'de Kumtel Turbo siyah cam ankastre set 8950 lira. Kumtel Turbo beyaz cam ankastre set 9250 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim. Casper, Casper, teknolojiyi yaşatır. Casper, Casper, geleceği yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
Mutfaklarının süper şeflerine gıdayla temas eden yüzeyler için Sleepy'den yeni süper mutfak havlusu. Ölçüsü daha büyük, kumaşı daha kalın ve en önemlisi parfümsüz. Gıdayla temas eden tüm yüzeyler için doğal yağlı 4 çeşidiyle Sleepy Easy Clean süper mutfak havlusunu çok seveceksiniz.
Herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba?
Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze.
Peki ya siz gençler?
Bir güzel doyuyorum.
Ama tadına doyamıyorum.
Şekerim, ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için siz de Total Enerji istasyonlarına gelin.
8 dakika 45 saniye.
Her yolculukta enerjinizi bir güzel yenileyin.
19.55.
İşte aksesi olmayan biri. Hanımefendi, yeni gözlük aldınız, nasıl silersiniz?
Çok basit.
Hayır, ödemeyi nasıl silersiniz?
Ödenmiş bir şey nasıl sileyim?
Aksese başvur. Şimdi harcamalarını cüzdandan kaybolmayan çip paralarınla sil.
Yeni kıtaya ne ad vermek istersiniz kaptan?
Kral beni bir sal artık ya. Devamlı baskıdasın, prestesin be kardeşim. Kıtamda kıtam. Ya bırak şu cipsomu rahat bir yiyeyim ya. Bahane arama. Cipse Cipso.
Nilperi. Ah ben olacaktım bu reklamda.
Sanatta sürekli değişim diyorsunuz.
Picasso gibi diyorum.
Tıpkı bonus platinum dinamik gibi diyorum. <laughs> Yeni kartım.
Nasıl yani?
Güvenlik kodu saatte bir değişir. Kendi kendine. Bu kombin bir ortama uymadı. Yenisini alıyorum internetten. Güvenlik kodu değişmiş bile. Yeni kombin. Bu da olmadı. Yenisini alıyorum. Güvenlik kodu yine değişmiş. Ne şeker.
Çok şeker. Bu kart gerçek mi?
Gerçek.
Nilperi.
Türkiye'de bir ilk. Bonus Platinum Dinamik. Kendiliğinden saatte bir değişen güvenlik koduyla internet alışverişlerinin en yeni ve daha da güvenli ödeme yöntemi.
Hepinizin canı yanıyor, biliyorum. Ama arkadaşınızın ardından güçlü durmazsanız eğer, onun ruhu rahat etmez.
Bu babamın gizli tuttuğu defterden fotoğraflar. Külhan'ın adı var. Belki onu yakalatmakta bir yardım olur diye düşündüm.
Mahvedeceğim seni.
Konumuz belli. Külhan, onu öldürmek için sana elimden gelen yardımı yapmaya hazırım.
Ben Seher'i asla istemiyorum. Canım Seher olmasaydı Ali Elif'le evlenecekti. Onca yıldır beklemiyor mu bu çocuğu?
Biz de o şerefsizin kanına elimiz değmeden Bekir'in intikamını almış olacağız.
Kızınla bir olup bizi mi bitireceksin müdür? O defteri istiyorum.
Peki Seher baban bunları nereden bulmuş?
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü TRT 1'de.
Veda vakti geldi sevgili seyirciler. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
11 dakika.